Evet, merhaba arkadaşlar, biz birlikte video çekiyoruz da. Lan haritadan çıkmışım. Neyse arkadaşlar, haritaya girince videoyu başlatırım artık. Arkadaşlar geldim de bu video çok uzun sürecek gibi. Arkadaşlar bu arada bir yere çıkarken gerçekten kazmamı ve baltamı hazır tutayım. Taş kazma taş balta diye böyle gideyim bence. Hatta tahta balta iyi, daha iyi ben. Bence tahta balta da iyi. Altına blok koymayı bir beceremiyorum. Neyse. Kazma ve balta. Macera zamanı. Arkadaşlar macera zamanı. Maceraya çıkıyorum. Gel buraya. Maceraya çıkma zamanı. Maceraya çıkacağım. Kapı açık değil değil mi? Değilmiş. Nereye doğru gitsem, nereye doğru gitsem. Arkadaşlar. Şu tarafa doğru gitsem mi? Dünyanın en güzel mağara evinde ilk defa bu tarafa doğru gideceğim de. Oyun çok kasıyor. Kastığı için. Buradan kaç. Bismillah. O, atladım. 41 64 39. 41 64 39. Şuradan şöyle gitsem. Aha, düz bir araziye çıktık. Buradan köy çıkabilir bu arada. Sadece dümdüz gideceğim arkadaşlar böyle. Arkadaşlar çöl tapınağı çıkıyormuş. Delirdim, what? Çöl tapınağı çıktı. Dedim ve tam üstüne çöl tapınağı çıktı. Ne alaka? Oha, kapısından mı gireyim? Yok, üstünden gireyim de. Şimdi çok canım gider mi? Gitmez ya. Aha. Alttaki sandıklara bakacağım tabii ki.
O kemik, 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 kemik. Bundan, bundan, bundan. Barut. Arkadaşlar bu arada ne bulursam alacağım. İp falan, çöp, çöp. Abi çöp neden alıyorsun? Abi çöpleri neden alıyorsun falan demeyin. Çarp be, çarp be. Altın alırım. O doğru doğru. Ne bulursam alıyordum. Ne bulursam aldığım için çürük etleri de alıyorum. Abi neden çürük et alıyorsunuz diye sorma. Yın. Altın elma! Tamam tamam tamam. Abi yağmala yağmala yağmala. Yağmala. O. Hı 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 hı. İpleri de al al. Al. Arkadaşlar bugün çok zengin olduk. Zengin olduk. Zengin. Zengin olduk arkadaşlar. De bir de bir de bir de bir de. Bunları almazsanız Minecraft oynamayı bilen güzel bir oyuncu değilsiniz aga. Benden size söylemesi. Arkadaşlar bu arada bunları alacağım. Şu yandakileri alacağım bu arada arkadaşlar. Neden alıyorsun abi diye sormak, ben bununla güzel bir dekor yaparım. Aha. Aha, ha bak şurada. Arkadaşlar eve gideyim, ben bunları düzenlerim bu arada. Mis oldu, mis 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 gibi oldu. Arkadaşlar geldim. Bir de şu şey yaptık önceki videoda, şu fittirik şeyi. O da güzel oldu. Neyse ben aşağı kadar ineyim de sizi bekliyorum. Arkadaşlar geldim bu arada. Düzenleyeyim bunları. Aha bu burada. Altınları şu altın kısmına.
Arkadaşlar çok güzel oldu bu arada bu video. Ben bu videoyu %100 atarım YouTube'a. Arkadaşlar muhteşem oldu. Tapınak bulduk. Ve tapınağın içinden çok easy şeyler çıktı abi. Çok güzel şeyler çıktı. Daha fazla böyle dünyanın en güzel mağara evi isteyenler kanala abone olup videoya da like atabilir. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen. Görüşürüz değil tabii ki, birazcık şey yapacağım. Kullanayım abi, o kadar şey bulmuşum, kullanayım. Ne? Vuruş. Vuruş bir. Ben bunu elmas kılıca basarım abi. Elmas kılıca, ben bunu elmas kılıca basarım. Arkadaşlar örs nasıl basılıyordu? Basılmıyor. Arkadaşlar büyü nasıl basılıyordu? Kılıca büyü nasıl basılıyordu? Arkadaşlar kılıca büyü nasıl? Ha, büyü. Ha şöyle. Büyü kitabını buraya, kılıcı mı buraya yoksa? Kılıcı buraya, büyü kitabını buraya. Kılıç artı bu. Allah, büyü kitap. İkisini de adını değiştireceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz buna buluruz. Bir şeyler de arkadaşlar bunu. Bence bu chest'teki her şeyi alayım. Bu chest'tekiler gizli bir yerde olmalı bence.
Ben nereye koyduğumu gösteririm zaten. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar bakın nereye koydum. Buraya koydum arkadaşlar. Burayı Doruk'a söylemeyin. O gelir alır. Doruk çok bencil birisi. Gelir alır, bir daha da bunları bulmak için 200 bin blok gidip öyle tapınak buluruz, öyle alırız abi. Doruk'a sakın bunu söylemeyin. Görüşürüz. Ve bye bye.